Evet, Galileo İki Yeni Bilim kitabı Düzgün Hareketler bölümündeyiz daha başlangıçta. Birinci teoremi bakıyoruz. Böyle bir şekli var. Aslında çok basit. Fakat biraz zorlandık çünkü Öklid'in 5. kitabındaki 5. tanımı kullanıyor. Bu da orantıların tanımı ve çok tarihi olan, çok eleştirilen bir tanımmış. Fakat buradaki durum çok basit. Galileo şu mesafeye D1 diyelim, şunu da T1 diyelim. D1 mesafesinin geçtiği zaman T1, D2 mesafesinin geçtiği zaman T2. Galileo bunu ispat etmeye çalışıyor. Yani zamanların, mesafelerin zamanlara oranlı olduğunu ispat etmek istiyor. Burada Galileo tabii klasik geometride olduğu gibi A, B, C, D, E, F gibi harflerle aralıkları işaretliyor. Ben D1, D2, T1, T2 diyerek daha basit göründüğünü düşündüm. Aslında mesafenin zamana oranlı olduğunu kanıtlamak, mesafenin zamanla düz orantılı olduğunu kanıtlamak çok basit. Hızın sabit olduğunu da varsayıyoruz. O zaman yani modern cebirsel yöntemleri kullanarak hemen ispat edebiliyoruz. Hız, bunu Galileo o zaman iki aynı tipte oranı oranlamak zorunda olduğu için mesafelerle mesafeleri, zamanlarla zamanları oranlıyor. Halbuki biz orantılarda alternando denen bir şey var. Yani bununla bunun yerini değiştiriyoruz. O zaman da bu hız oluyor. D1 bölü T1, D2 bölü T2. Burada hız da sabit ve 0 olarak yazdık. <laughs> O zaman iki aynı değere eşit olan D1, T1, D2, T2 de birbirlerine eşit olmuş oluyor. Ve ispatta bu kadar basit. Veya daha da basiti, mesafe hız çarpı zaman olduğuna göre, burada hız da sabit olduğuna göre bu orantı sabiti olmuş oluyor. Bunu orantı olarak yazınca bu sabit terim eleniyor ve mesafe hıza orantılı olarak çıkmış oluyor.
Galileo'nun ispatını anlamak için önce bu Öklid'in tanımını anlamamız gerekiyor. Ona da bir sonraki videoda, bölümde bakalım diyorum.